Yaparız, araya koyarız şeyi, şalgaları.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
He.
Bile bile uğraşmaya gerek yok.
Tamam. Tamam.
Bugün bugün günlerden cumartesi.
Bir götürürük. Tamam aşkım.
Hadi ama Manon, onu geri ver.
Anne bugün günlerden cumartesi.
Ama ben de moda tasarımcısı olmak istiyorum.
Bana ayın kaçı?
Manon lütfen, o daha bitmedi, mahvedeceksin.
Hangisi tam? Günün on yedisi, on
On
Hmm.
yedisi.
Hmm.
Bardak getireyim sana, bardağı burada var.
Ah, ah, ah.
Bir bardak çay içeyim bari.
Ben Bella'ya oy vereceğim. O en iyisi.
Yetişmediyse.
Hey, benim telefonum.
Hadi daha da yok telefonu.
Aa, neden bunu yapmayı kabul ettim ki?
Ben de alacaktım dün bağırtırmasın.
Gözükme Tiki.
Hı.
Endişelenme. Eğer Manon'u bugün idare edebilirsen
Ne?
He. Üç kilo kesin almış.
bundan sonraki bütün kötü adamlar çok kolay gelecektir.
Millet iki kere yedi.
Alo.
Alya, Hey, senin için büyük bir iş buldum.
Köydeyiz.
Bil bakalım parkta kim çekim yapıyor?
Oturuyor.
Yana bari ne söyleyeyim.
Hı hı.
Ah, şu anda mı? Adrian şu anda
Tabi sesini
Köye gitmişim,
parkta.
kıs hatta onun.
geldik daha çay içiyor.
Şimdi. Biz konuşurken.
Baban
Oh tanrım. Peki ona ne diyeceğim?
Hı.
Her zamanki şeyleri ben...
oğlu aha.
Sarıözü'ye gittik ya.
E, e, aa, aa.
Hı
Kes şunu.
hı.
Aa, bu da kim?
Gittik geldik.
Baban telefonda konuşuyor.
Aa, olamaz.
Bak.
Bu küçük detayı unuttum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ve bu kim? O Manon annemin arkadaşlarından birinin kızı.
Ne oldu kanı kalmış zaten mühürde.
Hiçbir şey yapmıyor.
Şey ya la o
Öğleden sonra ona bakıyorum. Ah,
Canlı yayın yapıyor.
şey yani diyemeyeyim bizim sokak
ben dışarı çıkamam. Dur tahmin edeyim. Bir tane daha hayır diyemeyeceğim bir.
Ya diyemeyeyim işte. O nerede? Bahçeye yayılmıyor mu?
Hmm.
Hı.
Vermiyor.
Babadım bundan değil ki geçsem.
Ha daha günün adı.
Ya. <laughs> O daha iyi ya, o gidiyor. <laughs> Onun adı değişik ya.
Bir tane ay günün adı.
Bak. Konuş.